Ben sen yok değil, aydınlık gelecek.
بسم الله. فإن تولوا فقل حسبي الله.
Şartların sağlanması lazım. Neyi mukayese ettiğimizi bilmeliyiz. Antalya merkezin domatesi gerçekten çok iyi ama her yerin domatesi aynı değil. Örnek olarak söylüyorum. Bunun belki esası coğrafi işaret ama onu sağlayamasak da mutlaka bölgesel tescilli markayı hem üreticinin hem tüccarlarımızın istifade edeceği şekilde mutlak surette ortaya koymalıyız. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, gerçekten sebze ve meyve diğer ürünler gibi değil. Arz ve talep dediğimiz denge her üründe var mutlaka. Ama bizim ürünlerimiz dayanıksız tüketim mallarının en üst grubunda yer aldığı için arz ve talep dengesiyle oluyor. Arz ve talep de çok sayıda satıcının çok sayıda alıcı ile karşılaşmasıyla oluyor. Bunların yeri de haller. Gerçekten haller bu açıdan çok önemli. Hallerin değerini bu açıdan iyi bilmeliyiz. Çünkü üretim ile tüketim arasındaki çakışmayı sağlayarak doğru fiyata oluşmasını meydana getiriyor. Bunun için de halde bütün paydaşlar toplanabilir, önemli değil. Ama hal dışında bu işin fiyatının oluşması inanın yarınlarda bir günlerde herkese zarar verecektir. Onun için bu konuyu da çok önemsiyorum.
Antalya halimizle ilgili sezon açılışında beraberiz. otuz bir Mart seçimleri öncesinde yirmi beş yıllık siyasi deneyimimiz, tecrübemiz Ve onun sayesinde Büyükşehir Belediyesi'ne aday olduğumuzda o dönemlerde hal kapatılmayla ilgili sıkıntılar vardı. Hala yine devam etmekte. Biz hep halden anlayan başkan olarak cam seralardan, bahçeden, ovalardan çıkmış gelmiş bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak hepiniz bağrınıza bastınız. En güzel yeri Antalya dediği, turizmin ve tarımın da başkenti olan güzel ilimizde kimseyi ötekileştirmeyeceğimizi, bütün vatandaşlarımızın dertlerine derman olacağımızı söyledik. Ve o şekliyle aynı azim ve kararlılıkla planlı, kurallı, kimlikli kent için çalışmalarımıza başladık. Ben sen yok, biz varız, biz birlikte yaparız dedik ve bu anlayışla Antalya'mızı yönetmeye başladık. Tabii ki dünyada bir Covid yaşandı. Pandemi süreciyle ilgili en hızlı toparlanan bir taraftan turizm, aynı zamanda üreticilerimiz tarım olmuştur. Ayakta durabilmemize, ülke ekonomisine katkıları gerçekten çok fazladır. Ama gerçekten üretmemiz gerekiyor. Burası verimli topraklar. Türkiye'nin ve dünyaya Antalya'mızdan üretimle ilgili sebze meyve olarak baktığımızda yüzde ellisini Antalya çiftçilerimiz üretmekte. Bunun yanında yüzde altmış yedi ile yine ilk sıradayız. Örtü altı sebzeyle ilgili. Bunun kıymetini bilmek zorundayız. Dört gün önce Hollanda Büyükelçisi Antalya Büyükşehir Belediye'mizi ziyaret etti. Nüfusu Hollanda'nın hepinizin bildiği gibi Konya'dan küçük nüfusu olan ama devlet tarıma orada çok büyük destek verdiği için dünyaya meydan okuyorlar. Dedim kıskanıyoruz sizi dedim Sayın Büyükelçi diye de söyledim. Şimdi bu süreçle ilgili bir taraftan vatandaşlarımızın en yakın dostu ziraat odaları kapatılmaya çalışıyor şu anda. Çiftçi kayıt sistemiyle ilgili ilçe tarım müdürlüklerine devredilmeye çalışılıyor. Türkiye'de yedi yüz elli sekiz ziraat odası vardır. on birde Antalya'dadır. İşte başkanımız da konuşmalarını yaptılar.
Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya İlahel alemin. Şu anda halimizin iki bin yirmi iki eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizin rızıklarını bereketlendir ya Rabbi. Eyle ya Rabbi. Dünya ve ahiretin hayırlısıyla maddi ve